Herkese merhaba. Nasılsınız bugün? Bugün tek başıma kaydettiğim podcastlerden bir tanesine hoş geldiniz. Evet, mutlu günler diliyorum efendim. Efendim derken de böyle tam bir T R T spikeri olarak hissediyorum kendimi. Demek ki çocukluğumdan beri böyle bir T R T spikerliği hayalim vardı. Aslında savaş muhabiri olmayı çok isterdim ama gel gör ki savaşın içindeyim, bir öğretmenim. Tam da böyle vurdulu kırdılı, savaşlı, dövüşlü falan bir olaydayız. Ve e, sınav öğretmeniyim. Tabii ki de bu biraz <laughs> zor. Tam bir savaş yani bildiğiniz. Nasılsınız? iki bin yirmi üç nasıl geçti? iki bin yirmi üçün son beşinci günündeyiz. Ve e, acaba on bir aydır olmayan <laughs> son beş günde olur mu diyor musunuz kendi kendinize? Ben bugün dedim ya, acaba karşıma biri çıkar mı <laughs> sonra on bir ayda olmayan ama son beş günde biri çıkıp o iki bin yirmi üçü şahane kapatır mıyız? Tabii ki de hayır. Tabii ki de yıkık dökük harabe şeklinde kapatırız ki bu bölümümüzün adı Tonyıkık efendim. Ya Tonyukuk'tan çağrışım yaptı. iki bin yirmi üç yılı tabii ki de çok güzel olaylar yaşamadığımız, bizzat benim de ailemin içinde olduğu bir deprem e, felaketini yaşadığımız bir e, yıldı. E, kötü bitmek üzere e, aldığımız haberlerden dolayı son bir iki gündür. Umarım bir daha yaşamayız. Evet, şimdi biz e, real hayata dönelim diyeceğim de bu cümlenin üstüne real hayata dönmek biraz zor olacak galiba ama gelin o zaman biz hadi bir real hayata bir dönelim. Şimdi bir şarkı sözü var. Der ki yok ağladın diye değişir mi sonun? Kendi acılarını kendin çekmelisin. Yani bir şey söyleyeceğim. Keşke bizim acılarımızı başka birisi çekse değil mi? Ne kadar hoş ve tatlı olmaz mı? Birer Tonyıkık olarak hayatımızda. Hayatımızda hayatında Tonyıkık olmayan var mı onu da bilmiyorum ama gerçekten Tonyıkık bana göre hani T D K'ye şöyle bir açıklama getirelim. Tonlarca kez yıkılmış olan bizim mental sağlığımız. Nasıl? <laughs> Bence gayet mantıklı. Çünkü yani bunun kelime anlamı bence bu olmalı. Tonyıkık eşittir T D K şöyle diyor demeliydim. Onlarca, yüzlerce kez yıkılmış olan insan mental sağlığı olmalı. Ben bununla ilgili T D K'ye başvuracağım artık, nereleriyle gülerler bilmiyorum ama bence bizim genel ruh durumumuz bu. Şimdi hani <laughs> şeye bakıldığında çok komik değil mi? iki bin yirmi üçe şöyle bir geriden bakıyorum. Hani bir Reels videosu var, hiç bakmasa mıydım falan oluyorum. Ve e, baktığımda gerçekten büyüdüğümü değil de artık yaşlandığımı fark ediyorum. Sizde de o var mı bilmiyorum. Ben otuz beş yaşındayım. otuz altıya gireceğim Nisan'da. Bunu biliyorsunuz birkaç depresif podcast'imin öncesinde.
Ee, otuz altı yaş aslında yaşlı bir yaş değil ama kendimi çünkü yaşlı hissediyorum. Ee, benimle aynı yaşıt beni dinleyen dinleyicilerim var. Onlar da kendini böyle hissediyor mu bilmiyorum ama ya otuz altı yaş aslında genç de bir yaş. Ama <laughs> ülkenin durumlarından aslında biz bir Amerikalıya ya da Norveçli'ye oranla bence yetmiş ikiyiz. Yani, yani matematikte yaptım farkındaysanız. Normalde çok hemen hesaplayamam ama birden öyle podcast'in e, verdiği bir şeyle yanlış hesaplamadım umarım, değil mi? Yani keşke gerçekten bizim acılarımızı başka birisi çekse. Şarkının sözü ne kadar güzel. Yok ağladın diye değişir mi sonun? Kendi acılarını kendin çekmelisin. Yani bir de diyor ki çok da sevdim, belki yanıldım, çok sevildim, öyle sandım. Ya gerçekten bu arada çok sevilip öyle sandığınız oluyor mu? Yani çok da sevip yanıldığınız da oluyor mu? E, mutlaka oluyordur. Zaten iki bin yirmi üçe baktığımızda hayatımız yalıntılar çevresinde gitmedi mi? Yalıntılar çevresinde gitti bence. Yani e, tabii şu şarkı sözünü hiç anlamıyorum. Yani hani aşk bana değildir, ben ona sevdalı. Ya arkadaşım aşık olmak için de olmayın. Şarkının kendi içinde çelişkisi var. Hani aşk bana delidir, ben ona sevdalı. Diyor ki en çok yanan en çok bilense. Yani acılara gülümseyen anlarım var mı? Var. Et, geriye baktığımda yaşadığım olaylara <laughs> şöyle bir tebessüm atıp ama böyle şey tebessümü, <laughs> yandan tebessüm atıp hani e, karizmatik bir gülüşle hani gerçekten öyle bakıyorum. Arsız duygularım var mı? Ya tabii ki de hepimizin var. Hepimiz aşık olmak istemiyor muyuz? Da boş işler bunlar ya. Yani <laughs> ve diyor ki hayat hep son sözü söyler ama benim de cümlelerim var. Yani hani evet benim de bir cümlem var hayata karşı ama biraz küfürlü. O yüzden buraya S takısı koymak zorunda kalırım. O yüzden burada bunu söylemiyorum. Şimdi bu benim için hani ne kadar doğru ne kadar yanlış orasını bilemem ama S koymak istemiyorum hiçbir podcast'ime. Çünkü her yaş aralığı beni dinlesin istiyorum. Lakin o üç noktaları siz tamamlarsınız bence, öyle gözüküyor. Ama acılara da gerçekten biraz gülüyorum ya artık geçmişte yaşadığım şeylere. Hani bunu da yapmasaydım da şöyle olsaydı falan demiyorum ama lan bunu da yaşamasaydım iyi olur diyorum. Yani bakıldığında bu şarkının içindeki çelişki aslında hayatın <laughs> içindeki çelişki de var bakıldığında. Yani hani ne saçmalamışsın işte aşk bana değildir ben ona sevdalı. Ben bu kadar arabesk sözleri sevmiyorum abicim. Ya aşık olmak için de bu kadar bahaneye gerek yok. Tamam birine aşık oluyorsun. O seni terk ediyor. İyi de aşk bana değildir ben ona sevdalı. Ya arkadaşım tamam aşık oldun, ayrıldınız ve sen herkese aşık olabilirsin imajımı bu. Her papatyadan ben gül alırım ve onun aşık, aslında aşka aşığım mı? Orasını bilemem. Orasını yazan bilir. Orasını e, söyleyen bilir. Hani bilmiyorum. Bunu da Fabio Taşel yazmış. Fundara'nın kocasıydı bir zamanlar. Şimdi hala kocasının bir fikrim yok. Güzel şarkı.
Ama şunu da çok mesela çok isterdim. Hayat konusunda da güzel hayat be. <laughs> Yaşanıyor, gidiyor falan, akıyor bu durum falan demek isterdim ama şarkı sözlerinden ortaya çıkan aslında bizim hezeyanımız ve bizim e, yaşam enerjimizle alakalı kısımda bir eksiklik var galiba. Hezeyan yaşıyorum. Yani e, akşam eve geliyorum. Yaptığım tek şey t- temizlik, çamaşır, ütü, bulaşık, yemek. Yani bunun bunun bir üstüne ya da bunun bir altına geri inmek gerçekten bazen beni çok yoruyor olabilir. E, stabil olmak, önceden mesela hayatımda stabillik dediğimiz şey e, beni çok yorardı. Şu an stabillik beni çok böyle, aa iyi tamam ya bunun da gideri varmış, hani stabil olalım diyorum ama stabilken bile Tonyıkıklık yaşıyoruz. Yani abicim evet, hayat belki bizi biraz zorluyor vesaire falan filan ama yıkıklar halindeyiz zaten. Yaklaşık ya biz en son on bir Mart iki bin yirmiden sonra bir daha benim yakam bir araya gelmedi. on bir Mart iki bin yirmi Türkiye'deki korona vakasının görüldüğü gün. Ya ondan sonra bir daha benim asla e, iki yakam bir araya gelmedi. Şehir değiştirdim. <laughs> İşte okul değiştirdim, iş değiştirdim, müdürdüm, öğretmen oldum falan. Abi bir durmadı yani. Hani böyle gerisin geriye doğru aktı zaman. Ve ben sanırım şey istiyorum ya, sekiz Mart iki bin yirmiye dönmek. Çünkü her şey çok güzeldi o zaman. <laughs> Hiç, hiçbir şeyden olacaklardan haberimiz yoktu. Bu koronanın bana kattığı belki de kötü şey mi desem. Kapıyı kilitlediğim vakit kendimi e, güvende hissediyorum. Bunun nedenini geçen gün, ya bu arada podcast çektiğim arkadaşım Lütfü ile konuştuğumuzda şey dedi, yani çünkü güvendesin. Yani ülkedeki güvenlik zafiyatından, zayiatından dolayı mı, zafiyatın, zafiyetinden <laughs> dolayı mı artık? Ay Türkçe öğretmenim, bir de edebiyat öğretmenim. Teşekkürler. Alkış. Bundan dolayı zaten her an öldürülebilirsin, her an araba çarpabilir, otobüs durağına otobüs gelebilir hani falan. Gerçekten kendimi <laughs> evin içindeyken mutlu ve huzurlu hissediyorum. Dışarı çıktığım zaman böyle şeyim, ölecek miyim acaba falan deyip, aslında ölecek miyim acaba değil, eve dönmek istiyorum. Kısa ve öz bu. <laughs> Yani kim eve dönmek istemez ki? Bir de bu evlere artık biz tonlarca para verip kira olarak <laughs> şey yapamıyoruz ya, çok yaşayamıyoruz ya. Sanırım belki onun da vermiş olduğu bir sıkıntı da olabilir belki de. Hiçbir fikrim yok. Yani ben burada size birçok podcast'imde şey anlattım. İşte şöyle yapın, böyle yapın falan, böyle sanki bir mentor edası, işte bir psikologmuş gibi falan da kendi çözüme şey, kendi e, kelime çare bulamıyorum. Olmuyor çünkü için iç, işin içinde yaşadığımdan dolayı ne olur, ne yapar, ne ederim hiçbir fikrim yok. O yüzden de çok da artık kasmıyorum. Devam ediyorum. iki bin yirmi üç yılının son beş günü normal geri kalan üç yüz altmış gün gibi <laughs> geçecek. Neden? Çünkü üç yüz altmış beş gün altı saat.
Biz e, üç yüz altmış gününü yaşadık. Bugün üç yüz altmış beşinci gün. Ve üç yüz altmış beş, üç yüz altmış gün böyle yaşadık sadece. Sadece yaşadık yani. Ee, başka da bir şey yaptım mı diye <laughs> dönüp arkama baktıkça, dönüp arkama bakınca bir şey yapmadığımı fark ediyorum. Elle tutulur tek şey tatile gitmem. Tatile gidip tatilde on beş gün boyunca yaymam sanırım. Elle tuttuğum tek şey olabilir. Eh, suyunuzu içmeyi unutmayın ha. Bunca derdin tasanın ardında bir de böbreklerinizle ilgili şeyler yaşamayın. Sıkıntılar yaşamayın. Devlet hastaneleri dünyanın parası olmuş. Devlet hastanesi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Devlet hastanesi pişmanlık olabiliyor bazen. Özel hastaneye gönderince de daha büyük pişmanlıklar yaşıyorsunuz. Ben yaşadım diz kapağımla alakalı. Yani yeni bir diz alabilirdim kendime, <laughs> öyle söyleyeyim. O yüzden su için de böbrek almak zorunda kalmayın kendinize yeni bir böbrek. Bugünkü bölümümüz Tonyıkıktı. Bütün yıkıklara gelmiş olsun diyeyim, ne diyeyim zaten. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Hayatta yıkık değil de böyle yığma bina gibi durursanız daha iyi olur. En azından hani yıkılmadım ama birazcık da ayaktayım. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Hepinizi çok sevmekle beraber hepinizi öpüyorum. Bay bay.